Bir ayrılık yaşıyorsan ve bozulan bir ilişkin varsa bunu duygu sökümü ve topraklama yöntemiyle, tekniğiyle başa sarabilirsin. Bu ne demek? Yani ilişkin eğer senin yaptığın bir, burası çok önemli. Senin yaptığın bir hatadan dolayı bittiyse, hata derken şunu demek istiyorum. Sen çok fazla karşıya anlam yüklediysen, çok fazla enerjini, ışığını karşı tarafa kaptırdıysan, çok fazla dırdır ettiysen ya da beklentiye girdiysen ya da manipüle ettiysen ya da sen çok fazla hayal kurduysan, o hiç kurmadıysa, yani bir şekilde dengeyi şaşırttığın için aslında o ilişkin bozulmuşsa ve terk edilmişsen, işte bu topraklama ve duygu sökümü tekniğiyle bu ilişkilerimizi ilk günkü haline, o güzel ve yüksek olan enerjiye geri sarabiliyoruz. Ve bunu da çok yakında açacağım İlişkiler Atölyesi'nde. O atölye 2 ders olacak ve bir dersi bunun üzerine olacak. Ve bu tekniği her zaman uygulayabileceksiniz. Çünkü size de uygulatıyor ve öğretiyor olacağım. Yaklaşık 2 saatlik bir çalışma. Çünkü buradan bana diyorsunuz ki buradan anlat. Ben buradan anlatamam arkadaşlar. Çünkü 2 saat boyunca kişiye özel, orada kişiden açığa çıkan durumları, duyguları, onların hepsini analiz ederek ona özel çalışmayla bu tekniği anca yapabiliyoruz. Dolayısıyla da buradan anlatabileceğim bir çalışma değil ama böyle bir şey var ve bu gerçekten mucize sonuçlar yaratıyor. Ama tekrar söyleyeyim, ben bunu her zaman söylüyorum. Biri seni gerçekten istemiyorsa, biri seni sevmiyorsa, biri sana hak ettiğin o ilgiyi, değeri, enerjiyi sana vermeyip tam tersi senin yaşam enerjinden çalıyorsa onu bırak gitsin. Hiçbir teknik, hiçbir şey uygulama. Zaten için rahat olsun. Sen orayı bırakabilme cesaretini gösterdiğin zaman çok daha güzel formda ilişkileri kendine çekeceksin. Yeter ki bir cesaret et. Korkumuz zaten illüzyon. Seni o yalanın içinde tutmak için sana o korku vesveseleri veriyor zihnin. Lütfen bu tuzağa düşme. Kendi ışığını kaptırma. Kendi enerjini kaptırma. Hatta bakın öyle bir şey oluyor ki mesela biriyle ilişkidesin ve anlıyorsun ya, o senin yaşam enerjini, ışığını çalıyor, fark ediyorsun ama duyguların yüzünden orayı bırakamıyorsun. Sen orayı bırakamadığın için o seni bırakıyor Ve sen tabii ki yıkılıyorsun, çok üzülüyorsun. Ama sonra tekrar kendi ışığını, enerjini toplamaya başlıyorsun. Hop kapında. Niye geldi? Senin tekrar enerjinden, o ışığından faydalanmak için. Yani senin etinden, sütünden faydalanmak için. Başka bir şey için değil. Ve öylelerini sakın hayatınıza almayın. Bir gidip bir gelecek, bir gidip bir gel. Hayır ya, böyle bir şey istemiyoruz. İznimiz yok. Kaliteli, sağlıklı, kendi değerimizi bize aynalayacak, bizi sevecek, bize iyi hissettirecek. Zaten iyi hissettirmiyorsa neden? Ben bunu hep söylüyorum. Niye bir ilişki içinde olalım? Hani deli miyiz biz? Ruh hastası mıyız yani? Adam bize ya da kadın böyle dert verecek sürekli. Sürekli kafamız onda kalacak. Öyle mi böyle mi diyeceğiz? Bilmem ne. Manipüle edeceğiz. Kontrol edeceğiz. Ne yapıyoruz? İlişkim var. Böyle bir ilişki neye yarar ki ya? Bakın, mantıksal bir noktaya geleceğiz. Yani biz bu mantığımızı, aklımızı, akıl ya beyin bedava ya hani. Bunu kullanmamız lazım. Kendinizi boşu boşuna enerjinizi kullandırmayın. Işığınızı çaldırmayın. Ve bütün o karşıya kaptırdığınız bütün enerjileri biz geri çekeceğiz. Kendi enerjimizi büyüteceğiz. Biz kendimize merkezlendikçe bütün sistem, bütün dünya, bütün insanlar ve istediğin o kişi de dahil olmak üzere sana çekilecek. Ama sana çekildikten sonra burada seçim hakkı sende. Tekrar o hani kötü olan ilişkiyi hayatında devam ettirmek istiyor musun? Senin hakkın bu mu? Sen bunu mu hak ediyorsun? Burada kendin karar verecek seviyeye gelebilmek için frekansımızı da yükselteceğiz. İlişkilerle ilgili bu atölyede her şeyi ben anlatıyor olacağım. Bu işte kaçma kovalama dinamikleri, ne bileyim kaygılı, kaçıngan, o enerjini kaptırdın, gitti, geldi vesaire. Niye bunlar oluyor? Neden bunları yaşıyorsun? Bilinçaltı düzeyde neden kendini o işe yaramayacak çöp adamları ya da çöp kadınları çekiyorsun? Bu da senin yüzünden, yani senin inançların yüzünden diyelim. Kendinizi de suçlamayın lütfen. Suçluluk enerjisine de girmeyin. Okey, olabilir. Bugüne kadar böyle ilişkiler yaşamış olabiliriz ama bundan sonra kendi gücümüzü elimize alıyoruz. Ve daha sonra da uygulayabileceğiniz teknikler, çalışmalar ben size veriyor olacağım ve sürekli kontak halinde olacağız. Ben hayatımı bu şekilde dönüştürdüm. Yani milyon tane eğitim aldım, atölye aldım. Hani çok sevdiğim, çok değerli hocalarım da var Türkiye'de. Onları da çok seviyorum. Bana çok şey kattı. İşte Seda Diker, Nevşah Hoca, Piraye Hoca. Yani gerçekten çok kıymetli. Yani Türkiye'nin en iyi hocalarıyla çalıştım bu alanda. Ve ben değiştim. Ben değişince bütün hayatımdaki insanlar, ilişkiler değişti. İlişkilerim daha kaliteli oldu. Evet, bana o içimde kendime verdiğim değeri yansıtan insanlar benim hayatıma çekildi çok şükür. Zaten Böyle olmazsa benim artık iznim yok diyorum. Yani bizim hayır da diyebiliyor olmamız lazım. Yani aklımızı kaçırmadıysak, kafayı yemediysek bir şeyin bize hizmet edip etmediğini, yani bize iyi gelip gelmediğini anlayabiliyor seviyeye gelmemiz gerekiyor. Yani biz seçen değil, seçilen değil pardon, seçen olacağız. Yani biz kendi hayat sahnemizde, kendi hayatımızın merkezinde olduğumuz sürece başkalarının hayatlarında figüran olmayacağız. Buna iznimiz yok. Biz gayet kendi hayatımızın başrolünde olacağız ve biz bu başrolde olduğumuz sürece de bize hizmet edecek o işte insanlar hayatımıza gelecek. Hizmet edecek dediğimi de yanlış anlamayın, yani iyi gelecek. O güzel bir noktadan, o coşkulu, o sevgi dolu, ya sevgi çok güzel bir frekans. Buralara çıkmak lazım. Siz şunu çok net söyleyeyim, tamam mı? Siz korkuda titreştiğiniz için sevgi frekansıyla asla ve asla denk gelemiyorsunuz. Zannediyorsunuz ki o ilişkide sevgi alışverişi var. Yok. Size sadece korkularınız aynalanıyor. Yani sen o kadar böyle korku dediğim şey, hep piramide gidiyorum ya, ama öyle piramidin en altındaki o buradaki titreşim, tamam mı? O korku frekansı. Ve hiçbir şey hayatında iyi gitmez. Sen orada titreştiğin sürece, frekansını bilinçli, farkındalıkla, çalışmalarla yükseltmediğin ve orada kalamadığın sürece sen hep en aşağıya düşeceksin. Hep ayrılıklar, hep değersizlikler, hep mutsuzluklar, narsistler, işte toksiklikler, hep böyle kavramlar var ya, moda, medyatik. Onları söyleyeyim hani daha net anlatabilmek için. Bunlara çekileceksiniz. Bunlarla uğraşacaksınız bütün hayatınız boyunca. O yüzden ben de diyorum ki gelin asıl sevgiliyi keşfedin. Kim olduğunuzu keşfedin. Kendi bilinç örüntünüzü kendinize zaten ben böyle öyle bir göstereceğim ki bu yüzdenmiş, bu yüzden. O evreka anları var ya, böyle o açılma anları, onları yaşatacağım ben size. Ben çok yaşadım ve her birini yaşadıkça bütün realitemde tık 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 her şey değişmeye başladı. O yüzden de ben size de bu konuda yardımcı olmak istiyorum. Bu atölyeyle ilgili bana Sevcan Naz Instagram hesabından yazabilirsiniz. Kilitli olan hesaba yazın. Atölye diye yazın, ilişkiler atölyesi. İşte mail adresinizi, cep numaranızı, isim soy isminizi bırakın. Bir hesabım daha var. Ben de papağan gibi bunu da söylüyorum ama hep farklı insanlar izlediği için mecburen bunu söylüyorum. Bir hesabım daha var. O Sevcan Naz Bilgin. Onu daha yeni açtım. Ama iyi gidiyor yani gerçekten. Ama oraya yazmayın çünkü o zaman karışıyor. Yani o kilitli olan, sadece Sevcan Naz olan hesaba yazın. Ben tek tek size dönüş yapacağım. Şimdi seanslarım olduğu için gelen hani attım niye dönmediniz derseniz Vakit bulamadım. Şimdi bu 1-2 gün içinde döneceğim. Çok tavsiye ediyorum kızlar ve beyler de tabii, siz de gelebilirsiniz ama kadınlarda böyle kız kardeşlik de çok önemli. Biz enerjimizi birlik olduğumuz zaman, biz olduğumuz zaman anca değiştirebiliyoruz. Rekabetle, hırsla, böyle kıskançlıkla değil. Biz bir olacağız ve biz birbirimize yardım edeceğiz. Bu böyle olduğu zaman o zaman doğa normal işleyişine geçmiş olacak ve hikaye değişmeye başlayacak diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel bir gün olsun. Görüşmek üzere.